Vay be, çok güzel bölümdü.
üç, iki, bir, sıfır. Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Gitarist T V, Buse Duygu, Kübra ve Han Kanal'la beraber ne oynuyoruz Gitarist?
Banana eats, yani muzlar ıstırır.
Isırır muzlar. Evet arkadaşlar. Aa, aa muz oldum.
Kim muz?
Ben oldum.
Kim muz?
O!
Ben oldum.
Anam!
Oha nasıl oldun Samet Muz?
Tam muzsun sen.
Kardeşim
Samet yoksa
Ben muz.
sen gerçek hayatta da muz gibi çocuksun.
sen çıkmamız mısın?
<laughs> Abi
<chuckles>
<chuckles>
muzdan gelmişim ben ya. Böyle bir Afrika'da.
Evet, muzdan geldin, muza gidiyorsun.
Muzların efendisi.
Hah, geldim. Sizi şimdi ham ham yapayım da görün siz ya. Sizi bir ham ham.
Yakalayabilirsen ham ham yaparsın.
Ya görecek.
E, bizim seni ham ham yapmamız lazım.
Hayır.
Aa, çok saçma, çok gerçekten bunu sorguladı ve ben bana mantıklı geldi.
Bu... <laughs> Aa! Oyunun şeyini buldu.
Bugünü buldu. Hadi ısıralım muzu.
<laughs>
<chuckles>
Samet.
Hadi bakayım. Heh.
Kanka kahveye de adın çıkmış.
Ne diye?
Çikita muz diyorlar senin için.
Aa!
Ah!
Lan ödüm patladı.
<laughs> Simsiyah bir muz. Çikita muz mu?
Oğlum hiç belli değilsin ha.
Evet evet. Çok efsane bir muzum.
Ay geliyor.
Zenci bir muzum.
Arkadaşlar çok pis geliyor, bilginiz olsun.
Ha ha ha. Neredesiniz?
Bir yerlerdeyiz bro.
Aha. Birisini gördüm.
Yoğuz aslında biz.
Aha, birisini daha gördüm.
He.
Sürpriz!
Allah!
<laughs>
<chuckles> Kaç arkandan geliyor, kaç.
Senden de bir ısırık alacağım Kübra. Gel buraya gel.
Yakalayamaz ki. Gito
Yakalar
Yakalıyor.
kaç git <unintelligible> Gito kaç.
ki.
Yakalıyor söyleyeyim.
<laughs> Yakalarım.
Geliyor. <chuckles> Nasıl fake attım?
Yakalarım. Ah.
<chuckles>
<laughs> Nasıl bir şey ya o?
Allah!
Ah.
Oh, dur bir dakika kafam döndü.
Bir ısırık aldım.
<chuckles>
<laughs> Kafası karıştı.
Lan!
Ah.
Nereye kaçacağımı şaşırdım bir dakika. <chuckles> Duygu geliyor kaç.
Lan gitaristi poposundan bir ısırık alacaktım tam.
Kardeşim kaçtım ya, kusura bakma.
Hiç önemli değil. Aha. Kim bu? Kim lan?
Deden.
<laughs>
<chuckles>
Ay, çok ürkütücü bir müzik var yalnız ha arkada.
Görecek o şimdi, gör.
Evet gerçekten.
En sonunda müzik çıkartmışlar.
<chuckles> Harbiden ama iyiymiş bence müziği.
Oyunu ama telifli olabilir.
Sevdim ben.
<laughs> O yüzden
Evet. O yüzden kız Samet.
Numarayı bulan var mı?
Bulamadım, arıyorum ama.
Bulamadım.
Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Duygu
Ay ben çok sevdim
Pasta dilimleri.
buldum.
müziğini ya.
Pasta
Buldun mu ne?
Duygu buldum.
dilimleri. Pasta
üç beş bir.
Ne?
dilimleri.
Gito bir dakika. Ne?
Bir sussana Gito, bulmaca çözüyoruz.
Üç, iki, bir.
Kim ikisi hayır.
üç beş beş beş
Ha şöyle şey. <laughs> Dur altı.
Ah, kaç. Allah cezanı vermesin.
Ah, ah yedim. Ah.
Ya vallahi hiçbir şey duyamıyorum.
Ay Kübra G G.
Aha yedim. <laughs> Kübra'yı yedim.
Hancım bir daha söyle.
üç, altı, sekiz, yedi.
üç beş bir.
Tamam.
<laughs> Söyleyelim mi? Ah çıkış.
Abi muz bizi görebiliyor artık. Bittik.
Allah.
Heh.
Kaç, hayır.
Heh.
A, nasıl yedi?
Ah yedim bu seni yedim. Tek de atabiliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Üç hak.
Tek at çıkışlar açıldı ya.
A! Va üç hakkım <unintelligible>
Aa. Nerede gitarist nerede? Gitarist öbür tarafta, sen bu taraftasın Ankara. Abini mi yiyeyim seni mi?
Abim diğer çıkıştan çıkıyor, haberin olsun.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Ah! Ne yapacağım?
Seni görüyorum gitarist.
Hayır beni görme.
Seni görüyorum. Ya bana Oğuzhan'ı bağışla.
Sana Oğuzhan'ı bağışlıyorum. <laughs>
<laughs>
Hayır. Hayır çıkamıyorum. Nerede bu çıkış?
Yedim. <laughs> Evet.
Aa!
Level iki oldum lan. Oha. Bir Oğuzhan kaçtı. Helal olsun.
Ya.
Eyvallah kardeşim.
Helal. Çok güzel bir bölümdü ya. Vallahi güzeldi.
Lan.
Çok güzel bir bölüm.
İyi, iyi bir muz oldun mu lan?
Harikaydı.
İyi bir muz oldun mu?
Samet.
Sen tam bir <unintelligible>
Dur dedeye soralım dur.
Çok iyiydin.
Muz.
Samet muzların tanrısı konuşacak dur.
Heh, konuş. Muz dede konuş.
Selamün aleyküm evladım. Ne yapıyorsun burada?
Aleyküm. Aleykümselam dede.
Geçen gün maymunların saldırısına uğradım. Hiç yardımcı olmadın.
<laughs> Maymunları sağladı. Goriller sağladı.
Linç ettiler beni.
<gasps> Aa, çok geçmiş olsun. Var mı bir sıkıntı?
Eyvallah. Var.
Ne?
Popomu yediler. <laughs> Artık uçamıyorum.
<laughs>
Muz uçamıyorum.
Aa, ne kadar üzüldüm bilemezsin.
Evet. Başlıyor bu arada.
Başlasın bakalım kim banana olacak.
Ben olayım ya.
Banana.
Bana ne ya? Ben olmak istemiyorum.
Hayır, ben olmadım.
Oo, <laughs> şimdi Oğuzhan.
Iıı
Samet <clears throat> Easy hard, barışçıl, expert,
Hı. Hard mı? <laughs> Bu ne oğlum şey gibi.
imkansız.
Gito burada.
İyi.
Çılgınca.
Neydi? Epic. <laughs> Epic. Hepsini böyle sayıyor. Aha.
Ay Oğuz geldi.
E, gelemez mi?
A! Söyleyeydin ya önceden.
Lan pastayı nereye koyacağız?
Pasta nerede? Ha burada.
Ben bu arada Duygu'yu takip edeyim bari.
Ya bu çok iyi oynuyor abi. Kaçamıyorum ki ben bundan.
Abi nasıl kaçamıyor ya?
Vallahi kaçamıyorum. Adam çok hızlı. Ben öldüm büyük ihtimal.
Ya git. Ya niye getirdin şimdi bunu oraya?
Hayır.
Git o. Bulmaca çözüyordum.
Hayır ölmeyin. Şurada bir şarkı söylesin gitarist.
Hayır.
Hayır. Lan.
Ay.
Hani.
Ceberdun.
Kıtladı yedi resmen. Tüh.
Lan kaç kaç Kübra kaç.
Ay, ay. Oğlum git. Git.
Pasta nerede? Pastayı bulamadım. Duygu pasta nerede? Duygu ben buraya yapıyorum.
Bilmiyorum ki gideceğim. Sen yapıyorsan ben gidiyorum.
Yapıyorum.
<laughs> Tam, tam popomu ısırıyordu. Kaçtım resmen.
Hele.
Vallahi ısırdım Kübra.
Ya yine geldi, Allah cezanı versin seni.
Ah.
Pembik pembik bir de.
Oha!
Oha.
Samet buradan gel.
Altı üstü video çekiyoruz arkadaşlar. Ceza okumazsanız.
Arkadaşlar yuttu beni resmen.
Bir, bir insan olabilirsek arkadaşlar ceza okumadan.
Vermesin dedim canım.
Yani başıma gelecek bir şey sonra sizden bileceğim.
Allah cezanı vermesin. <chuckles> En fazla muz olursun.
Hayır. Google Play sorumludur. Başıma gelecek bir şey her şeyden Google Play sorumlu.
Değil mi?
<chuckles>
Hah koydu. Oğlum burada böyle çok korkunç. Duygu ikimiz kaldık ona göre.
Sadece ikimiz miyiz?
Evet.
Ana!
Son dört dakika.
Bir de muz.
Zaten beş dakikada başlıyor Kübra. Bir dakikada iki kişi yedim.
beş yüz on dört. beş yüz on dört.
Vay anasını. Pembik muz.
Tamam.
Pembik. Gözleri de pörtlek bir muz geliyor arkadaşlar.
Geliyor.
<chuckles> Samet. <chuckles> Samet seni fena kıstıracak. Allah!
A!
Duyguyu kaç. Kaç.
Kaçtım ben valla.
Kaçamıyorum. Bırakmıyor. Samet öleceğim.
Kaçarsın ya. Hayır ölme.
Samet ölüyorum galiba.
Yaşaman lazım.
Geliyor.
Hayır yaşaman lazım.
Öldüm.
Ya! Ya niye ben hep <laughs> benim şeyde ben tek başıma kalıyorum?
Geliyor. Samet orada, gitme.
Samet çıkarsın lan. Hayır lan. Hayır lan.
Samet sıkıştı.
Samet.
Allah!
Aa!
Pupuşimden ısırıyor.
Kanka saklanarak oyna azıcık.
Öyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Çabuk gir.
Ya nasıl ya? Ya
Ay.
Zaten oy-, oyunu ben normalde de oynadığım için iyi biliyorum.
nasıl girdim şey?
Kanka pasta oradaydı.
Şşş, saklanıyor.
Ya <laughs> ama yani bütün şey gitti ki.
<laughs>
<chuckles> Bulamaz ki. <chuckles> Şu an var ya deli divane seni arıyor Samet. <chuckles>
Yo aramıyorum.
Ya of.
Hay.
Samet perdeyi açtım ve kafa attı.
<laughs> Kafa attım abi, görmedim.
Ama muzu artık iyi oynayın. Oynamak istemiyorum artık.
Ya siz yeşil muz gel buraya, seni biz ısıracağız şimdi de.
Gel lan buraya. Niye böyle oynuyorsun lan? He? Niye böyle oynuyorsun?
Kanka muz dedesiyle konuş.
<chuckles>
Muz dedesiyle.
<laughs> Muz dedesi nerede? Ha, muz dedesi.
Kaan.
Ben değilim abi Muz Dedesi. Ben bıraktım artık, öldüm.
<chuckles> Samet olmuş.
Başka, başkası olsun Muz Dede.
Ben olayım ben.
Ol be. Ben soru soracağım Muz Dede.
Sor.
Muz Dedeciğim, Noel Baba da bana... Ay Noel, Noel Baba da ne ya? Noel de bana şey getirir misin?
Muz.
Oyuncuk. Oyuncuk.
Sana muz getireceğim. En güzelinden muz getireceğim.
Ne yapayım ben muzu? Nereme sokacağım Allah Allah.
<laughs> Yiyeceksin lan, sokmayacaksın. <laughs> Biz öyle yapıyoruz. <laughs> Sen ne yapıyorsun ki? <laughs> Sen...
Tamam canım, ben de yerim yani.
<laughs> Tamam.
Ama karnım toksa nereme sokacağım onu soruyorum.
Aa, harita var. Abi harita seçemedim lan. Tam <laughs> haritaya zıplıyordum biliyor musun?
Ay. Yine mi aynı harita?
Bilmiyorum ki.
Muzlar ısırır. Başlıyor.
<laughs> Muzla ıstı.
A, ben aldım.
Aha. İyi bak.
Tamam tamam.
Orta seviye muz.
Kaçtık.
Hard seviye muz. Kolay <laughs> seviye muz geldi. <laughs>
<laughs>
Öyle dediğin için önce ölebilirsin yani.
Samet sana yürüyecek.
Abi bana yürüse ne olur ya? O kim ya?
Şifreyi bulan var mı yerdekini?
Da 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 da. Yok ben bulamadım. Tamam.
Aa buradaymış.
Yuh, görmedin mi?
Ay arkaya bakıyordum kamerayla.
Aa buradaymış. <laughs> Yuh. Gördüm gördüm ben gördüm ben gördüm ben gör.
Bir şey diyeceğim. Ben bir tane bir şifre girdim ama doğru mu girdim acaba? Bir saniye, bir saniye hemen söylüyorum.
Ben öleceğim galiba. Çok ısırılıyorum.
Ee, altı yüz elli altı girdim ben ve oldu. Kabul etti.
Tamam, yeşil yandıysa olmuştur.
Evet.
Tamam olmuş, helal. Helal, ne çabuk ya.
Evet arkadaşlar, muz beni ıstırdı şu anda. Ben öldüm.
Allah kahretsin. Oğuz gitme.
Kanka infolu oynasam biraz keşke.
<laughs> Kanka bilmiyordum senin olduğunu. Görmedim ki arkada.
Sıkıntı yok.
Oğlum, of geliyor geliyor. <chuckles>
Ya Samet altı üstü kanka.
Ya arkadaşlar sıkıştırdı beni, kaçıyor bir de.
Heh.
dört dakika dayanacağız ya.
Samet ne yapıyorsun? Çözemedim bir.
Çözüyorum da şeylerden bakıyorum bu arada.
Ay!
Bro acı kızdı. Acı kızdı.
Ya biriniz beni yardım edin ya, beni sıkıştırdı, ısırdı, ısırdı, ısırdı ya. Artık,
Aa Kübra da gitti.
Hımm, tadı güzelmiş.
artık
Kübra sen niye gittin ya? Ne çabuk.
sıkıştırdı köşeye beni. Kaçıyorum, peşimden geliyordu.
Samet geliyor Samet.
Of,
Abi gel.
Samet geliyor.
hiçbir şey göremiyorum. Hah.
Samet ısıracak illa bir tane.
Ya. Ya Oğuz ya, ısırıldım. Yardım et.
Kanka zo- zombiye düş dönüşme yeter.
Isır, ısırıyor beni.
<laughs>
Bunun dışarısı da mı var? Burası da mı var bakayım? Aha burayı da şey. Ya hep orada bekliyor abi bu da pas. Aa, bu ne lan, mor. Hayır mor değilmiş.
Nerede bekleyeyim?
Pastanın başında bekliyor.
Yo. Pasta nerede bilmiyorum bile.
<laughs> Biz orada işte.
Ha, buradaymış.
Biz bir şey yapamıyoruz o zaman.
Yaparsın bro, sadece oraya çıkılmıyor biliyorsun değil mi?
Olsun.
Samet öldün.
<chuckles> Gel buraya lan.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
<chuckles>
Hayır ya.
Son anda kaptı.
Ya of ya.
Bunlar ne dediğin için oldu?
<laughs> Çürük muz.
Hı?
Çürük muz. Sus. <laughs> Çürük. Oğuzhan'ın da tek kalbi kalmış.
<chuckles>
Samet videonun istiyorsan bölümünü hızlandırabilirsin kardeşim.
<laughs> Burada duruyor.
<laughs> Oğuzhan tuvaletini yapıyor çünkü.
<laughs> Olsun.
Saklanıp oynuyor bu da. Nereye girdi?
Sıcak soğuk yapayım mı Duygu?
Aha!
Aha gitti. Aa son anda.
A, yakalayamadım.
Bak Oğuzhan'ın orada şansı vardı. Benim yoktu. Benim bir tık daha uzak. Arıyor bak. Beyni yandı şu an.
Selam.
<laughs> Oradan bakıyor. <laughs> Oradan.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Gözü de parlıyor.
Çok iyi ya.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Uzak dur benden. Nereye gitti lan?
<laughs> Uzak dur dedin, uzak durdu. Hakikaten söz dinleyen muz.
İçeri mi girdi ya? Nereye gitti? Allah Allah. Nerede ki? Ben içeri giriyorum Samet yavaştan.
Tamam gir gir. Heh. Hmm, tamam işte orada.
Görmez oğlum bence beni. Şu bulmacayı çözersem çıkacağım buradan.
Gitti zaten ya. Aynen öyle. O bulmaca önemli. Oh.
Yapıyor mu? Rahat mısın Oğuz?
Ha?
Yapıyor mu bulmacayı?
Oğlum ne yapıyorum Allah Allah.
<laughs> Yani ben bir an muza baktım ya.
Ne yapıyor? Saklanıyor.
Yok muz sana baktım.
Kapılar açılacak, az kaldı.
Son iki saniye.
Vay be. Çıktı be Oğuz.
Vay be.
Helal olsun.
Çıktı mı? Çıkmadı ki daha.
<laughs> Bekliyor.
Orada bekliyor.
Şimdi uzatmayayım. <chuckles>
<laughs>
Vay be, güzel oyundu ha.
Vallahi efsane oyundu be abi. Çok iyiydi. Evet arkadaşlar, o zaman gelelim videonun sonuna.
Aynen.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.